Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal bilgiler dersinden birçoğunuzun ilgisini çekebilecek farklı bir konu anlatacağım. Milli kültürel ögelerimizi anlatacağım. Milli kültürümüzden bahsedeceğim. Yani bizi biz yapan değerler nelerdir? Hep birlikte örnekleriyle sizlere anlatacağım. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Eğitim kanalımdaki videoları çok daha yakından takip edebilmek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, geçmişten günümüze dek dünya üzerinde yaşamış toplumlar birçok davranışı alışkanlık haline getirerek onları başka toplumlardan ayıran kendilerine özgü bir yaşam biçimi oluşturmuşlardır. Toplumlara ait maddi ve manevi değerlerin tümüne, hepsine kültür denir. Bir toplumun temel taşı kültürdür çocuklar. Kültür bir toplumun benliğidir ve kimliğidir. Düğünlerimiz, türkülerimiz, halk oyunlarımız, giyiniş tarzımız, konuşma şeklimiz, kıyafetlerimiz, el sanatlarımız, halk oyunlarımız, yemek çeşitlerimiz kültürümüzün değişmez birer parçasıdır çocuklar. Kültür ülkeden ülkeye göre değişebileceği gibi bir ülke toprakları üzerinde bölgeden bölgeye de değişebilir. Aynı zamanda bir bölge içerisinde farklı yörelerde de farklılıklar gösterebilir. Geçmişten günümüze dek bu topraklar üzerinde yaşamış insanlarımız yaşam biçimlerini, oluşturmuş oldukları yaşam şekillerini bir sonraki nesillere aktarmak istemişlerdir.
Bir sonraki nesil de kendilerinden önce gelen büyüklerini örnek alarak o yaşam şekillerini devam ettirmişlerdir. Ve böylece yüzyıllarca öncesinden gelen geleneklerimiz, göreneklerimiz, adetlerimiz, kısacası yaşam biçimimiz bugüne dek aktarılmıştır. Şimdi gelin sizlerle beraber ne yapalım? Milli kültürümüzü oluşturan ögeler nelerdir? Hep birlikte yakından tanıyalım. Öncelikle bayramlarımızdan bahsedelim çocuklar. Bayramlar hep birlikte milletçe coşkuyla kutladığımız ortak kültürel ögelerimizin başında gelir. Ülkece kutladığımız milli ve dini bayramlar vardır. Milli bayramlardan bahsetmemiz gerekirse ülkemizin, bağımsızlığımızın ve yönetim şeklimizin var olmasına önemli bir yere sahip olan özel günlerin başında gelir. Milli bayramlarımızın olduğu günlerde okullarımız, sokaklarımız, caddelerimiz, tören alanlarımız ve şehir meydanlarımız bayraklarla donatılır ve süslenir. Millet hep birlikte coşkuyla milli bayramını kutlar, gösterilere katılır ve gösterileri izler. Milletçe coşkuyla, heyecanla milli bayramları kutlarız. Nedir milli bayramlarımız? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız, on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır. Milli bayramlarımız bu şekildedir çocuklar. Bunun yanında aynı şekilde bizleri ortak değerler üzerinde tutan dini bayramlarımız vardır çocuklar. Nedir bunlar? Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Bu bayramlarda komşular, akrabalar ve aileler bir araya gelir. Ne yaparlar? Bayramlaşırlar. Küçükler büyüklerin elinden öper. Aynı zamanda bayramlarda küçük çocuklara para, şekerleme ve çikolata vermek adet haline gelmiştir. Bayramlardan önce kaybetmiş olduğumuz yakınları da mezarlıklara giderek, dua ederek hatırlarız. Aynı zamanda bayramlarda hasta ve yaşlıları da ziyaret etmek çok çok önemli bir adetimizdir. Adet nedir diye soracaksınız. Geçmişten günümüze dek tekrarlamış olduğumuz alışkanlık ve davranışlar adetlerimizdir. Gelenek ve göreneklerimiz, yani bu şekilde gördük ve bu şekilde devam ettiriyoruz anlamındadır. Bayramlarımız bu şekildedir çocuklar. Şimdi sırada hangi milli kültürel ögemiz var?
Halk oyunlarımız. Şimdi sizlere kültürümüzün önemli bir parçası olan, yöreden yöreye değişen, bölgesel olarak oynanan, ülkemizin çeşitli yerlerinde oynanan halk oyunlarından bahsedeceğim. Öncelikle halk oyunu nedir? Onu bir öğrenelim. Ülkemizde düğünlerde ve mutlu olduğumuz özel günlerde oynadığımız yöresel oyunlara halk oyunu denir çocuklar. Yani halkımızın düğünlerde ve özel günlerde oynadığı oyunlardır. Bunların ilkinin başında da Batı Anadolu'da oynanan Ege bölgesine özgü bir oyun şeklidir. Görmektesiniz görselde de Zeybek oyunu. Zeybek oyunu tek kişi olarak da oynanabileceği gibi grup halinde de oynanabilir ve grup üyelerinin bir daire oluşturması şeklinde oynanan farklı bir halk oyunu çeşididir. Özellikle giyim kuşam tarzı ve oyun figürleri de çok farklıdır. Ege yöresinin en meşhur oyunu Zeybek oyunudur çocuklar. Şimdi sırada hangi halk oyunumuz var? Horon. Doğu Karadeniz yöresine özgü olan horon, aynı bölgede, aynı yörede çalınan bir müzik aleti olan kemençe sayesinde oynanan çok farklı bir halk oyunu şeklidir. Karadeniz bölgesinin dağlık ve sert bir yapıda olması, ikliminin ve denizinin de farklı özellikte olması da aynı şekilde horon oyununda da görülmektedir. Çok hareketli ve ritmik bir oyun şeklidir. Sıradaki halk oyunumuz nedir? Halay. Türkiye'nin birçok bölgesinde görülmekle birlikte genellikle Anadolu'nun iç kesimlerinde oynanan bir oyun şeklidir. Birlik halinde daha çok sıralı halde oynanan bir oyun şeklidir halay. Halaylarımız davulla zurnayla oynanan halk oyunlarıdır ve halayların birçoğunda farklı kıyafet şekilleri ve oyun figürleri görülebilir. Sıradaki halk oyunumuz bar. Genellikle Kuzeydoğu Anadolu yöresinde oynanan bir halk oyunu çeşididir. Erzurum yöresi bar oyununda çok meşhur ve ünlenmiş bir şehrimizdir. Genellikle oyuncuların birbirine tutunarak bir sıra şeklinde oynadıkları halk oyunu çeşididir. Hora, Trakya ve Marmara'nın belli kısımlarında oynanan bir halk oyunu türüdür. Oyuncuların birbirlerine tutunarak bir sıra halinde oynadıkları, belli bir düzende, disiplinde oynadıkları halk oyunu çeşididir. Sıradaki halk oyunumuz karşılama. Bu oyun da Trakya yöresinde oynanmaktadır. Oyuncuların birbirleriyle karşılıklı sıra halinde dizilerek oynadığı oyun şeklidir çocuklar. Sıradaki halk oyunumuz Kaşık oyunları. Genellikle İç Anadolu'da oynanan ve oyuncuların ellerinde kaşıkları birbirlerine vurdurarak ritim tuttuğu ve oynadığı halk oyunu şeklidir çocuklar. Bir sonraki halk oyunumuz Güney Anadolu, özellikle Antalya, Isparta ve Alanya çevresinde oynanan bir oyun şeklidir. Teke zortlatması. Bu oyun da bu bölgelerde oynanan meşhur bir yörük oyunudur çocuklar. Sıradaki halk oyunu şeklimiz Kafkas oyunu. Ardahan, Kars ve Iğdır yöresinin meşhur oyunudur. Oyuncular karşılıklı veya daire şeklinde dizilerek çok farklı oyun figürlerini farklı, birbirinden farklı yöresel kıyafetleriyle de sunmaktadırlar çocuklar. Halk oyunlarımız bu şekildedir. Sevgili öğrencilerimiz, bu ülkenin toprakları kültürel açıdan gerçekten çok zengin nitelik ve özelliklere sahiptir. Halk oyunlarımızdan sonra sıradaki kültürel ögemiz nedir? Yemek çeşitlerimiz. Yemek çeşitleri de bölgeden bölgeye ya da yöreden yöreye değişkenlik göstermektedir. Dünya üzerinde bizim yemeklerimiz Türk mutfağı olarak adlandırılmaktadır. Yemek çeşitliliğinin farklı ve zengin olmasında bölgesel olarak iklimin, tarımın ve hayvancılığın etkili olduğu söylenebilir. Örnek vermek gerekirse Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle hayvancılıkla uğraşıldığı için bu bölgelerde en çok etli yemekler yapılmaktadır. Batı Anadolu bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde de daha çok tarımla ilgilenildiği için bu bölgelerde sebzeli, zeytinyağlı ve bitkisel yemekler daha çok ağırlıktadır. İç Anadolu, yani Anadolu'nun içlerinde tahıl tarımı yapıldığı için bu bölgelerde daha çok hamur işi yiyecekler yapılmaktadır. Buğdayın fazla yetişmediği Karadeniz bölgesinde ise buğday yerine mısır unu veya mısır yağı yemeklerde tercih edilmektedir. Özellikle Karadeniz bölgesinde balıkçılığın da yoğun olmasıyla birlikte hamsili yemekler, hamsi balığından yapılan yemekler çok çeşitlidir. Şimdi gelin sizlerle beraber o bölgede o iliyle meşhur olan yiyecekleri hep birlikte tanıyalım.
Öncelikle etli yemeklerimizden başlayalım. Kebap deyince hangi şehirler aklınıza geliyor? Şanlıurfa ve Adana. Adana kebabı kendini tüm dünyaya duyurmuş meşhur bir kebap yemeğidir. Adana ve Şanlıurfa deyince aklımıza kebap gelmektedir. Kayseri deyince aklımıza hangi yemek geliyor bakın. Mantıyı görmektesiniz. Hatay yöresinde de etli yemekler çok meşhurdur. Tepsi kebabı ve tatlı olarak da çok meşhur bir tatlısı var. Künefe. Künefe Hatay'a özgü bir tatlı çeşididir. Gaziantep'te de Şanlıurfa ve Adana'da olduğu gibi birçok etli yemek yapılmaktadır. Lahmacun dediğimiz zaman ve özellikle tatlılardan baklava dediğimiz zaman aklımıza hangi şehrimiz geliyor? Gaziantep şehrimiz gelmektedir. Akdeniz ilinin şirin şehri Mersin'de nesi meşhurdur? Tantunisi meşhurdur. Şanlıurfa ve Adıyaman şehirleri aynı zamanda çiğ köfte olarak da adını duyurmuş. Çiğ köftesi meşhur şehirlerimizin başında gelir. Bursa'nın nesi meşhurdur? İskender kebabı meşhurdur. Mutlaka yemenizi tavsiye ediyorum. Siirt ve Bitlis, Güneydoğu Anadolu bölgesinin bu iki şehri, bu iki şehrimiz nesiyle meşhurdur? Büryan kebabı. Bu da çok farklı usullerle, şekillerle hazırlanan etli bir yemektir. Erzurum'un da nesi meşhurdur? Cağ kebabı meşhurdur. Konya'nın da kendine has etli ekmeği çok meşhurdur. Kahramanmaraş bölgesine geldiğimiz zaman, o şehre geldiğimiz zaman Kahramanmaraş şehrinde de dondurma çok meşhurdur. Türkiye'nin her yanında Kahramanmaraş dondurması duyulmuştur. Aynı zamanda Trabzon'un hamsi pilavı ve Kırklareli ve Tekirdağ şehirlerinin de ızgara köftesi meşhurdur. Edirne'nin de kendine ait nesi meşhurdur? Tüm Türkiye'de duyulmuştur. Tava ciğeri meşhurdur. İller bazında meşhur olan, tanınmış yemek çeşitlerimiz de bu şekildedir. Yemek kültürümüz de çok zengindir çocuklar. Şimdi sırada ne var? Hangi kültürel ögemiz? El sanatları. Sevgili öğrencilerimiz, insanların el emeği ve göz nuruyla yaptıkları el işlemesine dayalı sanatlar kültürümüzün önemli parçalarındandır. Bu el sanatlarının başında da çini sanatı gelmektedir. Çini sanatı nedir diye soranları duyar gibiyim. Toprağın pişirildikten sonra şekil verilerek oluşturulduğu belli başlı ev eşyaları nedir bunlar, neler olabilir? Vazo, Tabak, sürahi gibi ev eşyaları olabilir ya da çevre düzenlemesindeki fayans ve zemin süslemesindeki motiflerin yapıldığı bir el sanatıdır. Çini sanatı kültürümüzde çok eski zamanlara aittir. Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu dönemlerinde mimari süslemelerde Çini sanatı kullanılmıştır. Osmanlı döneminde de camilerin iç kısımlarının süslemelerinde Çini sanatını görmekteyiz çocuklar. Bir sonraki el sanatımız nedir diye soracaksınız. Halı dokumacılığı. Türklerin çok eski dönemlerden beri yapmış olduğu bir el sanatıdır çocuklar. Bu sanatın doğmasında Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'daki göçebe yaşam etkili olmuştur. Özellikle Türk kadınları tarafından elde dokunarak oluşturulan halı işlemeciliği, halı üzerine yer alan motifler ve şekillerle ayrı bir duyguyu, ayrı bir güzelliği anlatır. Anadolu'nun birçok bölgesinde hala halı dokumacılığı yapılmaktadır. Bir diğer el sanatımız hat sanatı. Güzel yazı yazma sanatı olarak da adlandırılabilir. Özellikle Osmanlı döneminde dini motiflerin ağırlık kazanmasıyla, onun etkisiyle birlikte hattatların elinde Allah ve Hazreti Muhammed yazılarının hat şeklinde yazılması da çok güzel ayrı bir değer kazanmıştır. Günümüzde çok yaygın olmasa da hala bu geleneği devam ettiren hattatlar bulunmaktadır. Bir sonraki el sanatımız nedir? Ebru sanatı. Ne zaman ve hangi ülkede bulunduğu belli olmamakla birlikte bir su üzerine kağıdın konmasıyla birlikte boyaların farklı bir teknikte bırakılarak çeşitli desenlerin oluşturulmasına dayalı bir el sanatıdır. Su içinde yüzen bir kağıtla özel bir teknikle yapılmaktadır. Bir sonraki el sanatımız cam sanatı. Kum parçacıklarının çok yüksek sıcaklıklarda eritilerek ve daha sonra soğutulmasıyla oluşturulan bir el sanatıdır. Bunlardan başka bakırcılık, demircilik gibi bakır ve demir madenlerini kullanarak insanlarımız yüzyıllardan beri bu madenlerin üzerine işlemecilikler yaparak el sanatlarını geliştirmişlerdir. Bunların dışında çömlekçilik ve ağaç işleme sanatı da yüzyıllar öncesinden günümüze aktarılan kültürel ögelerimizden bazılarıdır.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlere milli kültürel ögelerimizden bazılarını eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerle anlatmaya çalıştım. Bazılarını diyorum çünkü milli kültürümüz gerçekten çok zengin ve çeşitlidir. Bu konumuzun birinci bölümü niteliğindedir bu çekmiş olduğum video. Bunun devamını da çekeceğim sizlere. Devamında da sizlere neler anlatacağım? Türkülerimizden bahsedeceğim. Atasözlerimiz, düğünlerimiz, konuşma şekillerimiz, şiirlerimiz, manilerimiz ve bunun gibi birçok kültürel ögelerimizden bahsedeceğim. Umarım bu çekmiş olduğum video sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra kültürel ögelerimizi sizler de çok yakından tanımış olursunuz. Dersimizin başlangıcından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.